Admin geldi. Çekil. Hop hop. Abi senin yapacağın harekete ben. Bizdenmiş bir de, yazıktır ya. Arkadaşlar hepinize selamlar. Adminlik nasıl bir şey serimizde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar şu anda görmüş olduğunuz gibi Rotterdam'dayım. Aracımı bu şekilde pusuya çektim. Rotterdam'dan başlayacağım. Duisburg'a doğru ilerleyeceğim arkadaşlar. Bugünkü rotam bu şekilde olacak. Şöyle Rotterdam'ın içinde bir döneceğiz, ne var ne yok diye bir öncelikle ona bakacağız. Ondan sonra buradan Duisburg'a doğru geçeceğiz. Şu anda hava daha yeni aydınlanıyor arkadaşlar. Böyle sabahın köründe bir devriye yapacağız. Güzel bir devriye olacak umarım. Hadi bakalım. Aman abi, burada birisi ters dönmüş bile, dakika bir gol bir. Abim adam ters dönmüş beyler. Ne olmuş ki burada, ben göremedim. Bu adam burada duruyor. Bir dakika, ben şimdi aracımı şöyle içeriye alayım. Çünkü arkada gelenler falan var. Şöyle bir duralım abi. Burada ne olmuş Mustafa kardeşim? Çarpın bana, takla attım diyor. Mustafa kardeşim iyi misin? He? Mustafa. <laughs> Kafası ters duruyor. Mustafa kardeşim hadi. Hadi. Hadi Mustafa. Hadi Mustafa. Ben seni teleportlayayım. TPR 2379. Mustafa'cığım. Hadi Mustafa'cığım. Hadi abi, böyle durumlarda arkadaşlar F7 Enter yapıyorsunuz beklemek yerine. Teleportladım, gitmiyor abi 2379. Şimdi gider diye tahmin ediyorum abi. Birazdan o ışınlanır, biz geri geri çıkalım. Hadi abi, hadi abi. Heh, tamam Mustafa gitti de bu arkadaş dönecek ha. Abi bana bir yol vereceksiniz mi ya? Ben şu sağdan geçerim diye tahmin ediyorum. Şu arkadaşın şöyle. Biraz, biraz daha burnunu sok abi, döneceğiz zaten. Sok burnunu, kapat orayı. Hadi be abim, hadi be abim. Yok abi, burası felç oldu vallahi. Şuradan ben geçeyim artık. Of. Güzel. Orada başka bir olay mı var ilerleme? Bir ona bir bakayım ya. Onu aman be abi. Hop. Lan dörtlü mü açtım, yavaş. Neyse tamam, hallediyorlar. Çarptı adam arkadan. Hasar %0, tam bir sıkıntı yok. Küt diye ses geldi, duydunuz vallahi, gitti tampon. Evet. Olur olur, öyle şeyler olur. Problem değil. Burada geçelim, bir gelen giden olmadığına göre beklemeye gerek yok.
Adminlik girişi yapılı değil arkadaşlar. Şu anda normal sadece polis aracıyla oynuyorum. Nickim beyaz, kırmızı değil. Bir dahakine kırmızı yaparız. Full tam takım polis gibi gezeriz arkadaşlar. Bu ne yapıyor anlamış değilim. <clears throat> Neyse. Hop hop hop. Aman usta ne yapıyorsun la? Bu bana çarpan adam işte az önce. Allah arkadan gelip küt diye koyuyordu bir tane, az kaldı. Evet arkadaşlar, Rotterdam'a baktık. Rotterdam'da da ekstra bir olay yok gibi. Normal. Buradan dönebilirim artık. Çünkü o tır yavaş geliyor. O gelene kadar zaten ben çoktan hızlanmış olacağım. Evet. Ben şurada yavaş gideyim, yol vereyim. Önüme atlayacaklar. Abi umrunda değil ki adamların. Yani ben burada 60'ta 70'te çarpsam ne olacak onlara? Ban sebebi. Yani ben çok da hızlı gelmiyorum. Yani adam durmuyor ki abi. O uçta durması gerekiyor arkadaşlar. Her ne olursa olsun o uçta durması gerekiyor. Yani yol çok boştur, tamam anlarım, biraz hızını düşürür. Tam durmaz. Tamam eyvallah derim. Yol boştur çünkü. GPS'ten bakmıştır. Ama ulan ben geliyorum ya. Hayret bir şey ya. Nasıl atlıyorlar önümüze? Anlamıyorum abi. Neyse arkadaşlar, güzel bir yolculuk olacak umarım. Hasarımız yok. Aynı şekilde hasarsız gidebileceğiz bakalım. Göreceğiz başımıza bir şeyler gelecek mi? Mustafa kardeşimize üzüldüm. Taklaya gelmiş, kim bilir ne oldu, neler geldi başına. Belli değil. Bu arada 6'ya taktı. Kaç yapıyor abi şu an? 199. Allah, mouse biraz sıkıntı. Şöyle biraz keseceğim burayı. Mecburen. Çünkü dönemiyoruz arkadaşlar tek şeritten. Yani bir şeride oturdunuz mu o virajı dönmez arkadaşlar. Şöyle GPS'ten de göstereyim. 220 yapıp bırakacağım. 220. Evet. Bıraktım arkadaşlar 220'de. Fazla zorlamayacağım. Çünkü buralar kalabalık yerler, ne olur ne olmaz. Şu anda boşa attım zaten. Evet, orada birileri var. Aman abi yavaş. Ay, önüne geçeceğim fazla vakit kaybetmemek için. Adamın hızı zaten belli. Sinyalimizi verdik. Evet, malum yola geldik arkadaşlar Rotterdam'dan. Malum yola doğru. Buradan şimdi sol tarafa döneceğiz. Umarım yol alabiliriz diye düşünüyorum. Evet, şimdi burnumuzu yavaştan ilk başta burada sokacağız. Evet, yol veriyor. Eyvallah adamsın. Tamamdır. Evet arkadaşlar, zaten burada dönülecek yer olmasa, yani bu şerit dolu olsa ben dönmem arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Yani şerit dolu olunca dönmeyeceksiniz arkadaşlar. Bu kadar basit. Ya bekleyeceksiniz, iki tarafta aksın. Buyur abi geç. Şerit boş, dönebilirsin. Dön abi dön, yol verme dön. Yol hakkı senin, hadi. Oğlum geçsene. Ya bak şimdi geçiyor Allah'ım ya. Ya abi sen ne yapıyorsun abi?
Bir gün banladım arkadaşlar. Hayret bir şey ya. Ya adam iki tarafta durmuş yol veriyor abi. Tamam mı? Durmuşuz, yol veriyoruz. Adam hareketlenmiş, o kadar durmuş. Yani o yol hakkını orada o adam kullanmış, vermiş. Skoda geçmiyor. Adam yoluna devam ediyor, Skoda geliyor vuruyor bu sefer. Hayret bir şey ya. Vallahi billahi anlamıyorum abi. 2 dakika bekledik orada o adam geçsin diye. Yani ben de en sonunda ilerleyecektim arkadaşlar. Allah. Telefon, telefon, telefon. Arkadaşlar geldim. Kusura bakmayın, telefon çaldı. Devam ediyoruz yine kaldığımız yerden. Evet, ilk banımızı attık. Herhalde buradan 1-2 banla falan çıkarız diye tahmin ediyorum. Sunucu kalabalık ama ne bileyim herkes sanki düzgün sürüyor gibi geldi bana. Yani bir ekstra durum olacağını sanmıyorum. Yani fena değil. Bakalım, takla atmayacağım gibi hissediyorum bugün. Böyle bir çarpan olmayacak. Bu hasarla bitiririz diye tahmin ediyorum. Şuradan şunu sollayabilirsem güzel olacak. Tam sollayacaktım, karşıdan gelen birisi var. Ben sinyalimi vereyim. Bakayım, bir kontrol ediyorum şu anda GPS'ten. Geçerim. Evet, Skoda'lar peşimizi bırakmıyor. Skoda'lar yine peşimizde arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Klasik. Vallahi ben korkuyorum onlara bir şey olacak diye. Ben şimdi hızlı sürdüğüm için, ani durduğum için, ne bileyim yani bir şeyler yaptığım için onların başına bir şey gelecek diye korkuyorum. Adam yetişmek için yani yapmadığı hızları, dönmediği virajları o hızla dönüyor belki. Yani ben alışık olduğum için problem yok. Aman abi, aman abi, aman abi, üstüme üstüme gelmeyelim. Skoda vallahi fena geliyordu üstüme üstüme arkadaşlar. Evet bak, biri orada sağa çekmiş. Dörtlüleri yanıyor muydu görmedim ama arkadaşlar sağa çektiğinizde mutlaka dörtlülerinizi açın. Durduğunuzda da yolun ortasında mutlaka dörtlülerinizi açın. Birisi çarparsa artık belamı okursunuz, ne yaparsınız bilemiyorum. Orasını siz karar verin. Bak bu burada durmuş mesela. Niye durmuşsun kardeşim burada? Çek abim. Çek abim şu tırı yoldan.
Kardeş yolun ortasında durmuşsun bak. Kenar menar değil burası. Çek şu tırı. Çek şu tırı. Açayım şöyle dörtlümü de. Çek abicim tırı. Heh. Yanaş abim oraya sıfır adam gibi duracaksan. Ben ne yaptığını anlayamadım ki abi. Yani yanaşacaksa oraya yanaşsın arkadaşlar. Veya arkaya yanaşsın ha. Heh, yanaşacaksan dibe yanaşacaksın abi. Yani yolun ortasında durmayacaksın. Sirenleri kapat. Oha oğlum burada ne olmuş? Koa, Koa. Kardeşim sana ne oldu lan? Oğlum adama ne olmuş burada? Ölmüş lan adam. Kim bu, ne yapıyor? Abi sen şu aracı bak şuraya alacaksın. Şöyle düzlemesine duracaksın veya şuraya şöyle sıfır dur abi. Aracın bozuk anladım. Eyvallah da çek şu geriye geri geri ya. Koa kardeşim. Kardeşim uçurmuşlar seni şarampolün dışına. Bakayım o adam gitti mi? Heh, tamam aracını çektirdik arkadaşlar. Başarıyla görev tamamlandı. Koa. Koa kardeşim. Allah. Şunu teleportlayalım. 293. Yazıktır abi adama ne hale gelmiş ya. Kim bilir ne oldu arkadaşlar burada. Evet teleportladık. Şuradan şöyle sinyalimizi verelim. Evet yolumuza devam ediyoruz arkadaşlar. Şuradan geçelim, sollayalım şu Skoda'ları. Başımıza bir şey gelmeden. Vallahi bir sürü kaç tane Skoda oldu. Bayağı Skoda gidiyoruz şu anda. Aman abi, aman abi. Neyse ben bunları geçeyim. Aman abim ya. Kazalara bakıyor musunuz arkadaşlar? Görüyorsunuz değil mi? Yani adam durduk yerde abi önümde kaza yapıyor ya. Ya mecbur sollayacaksın abi, ne yapacaksın ya? Baktım hemen sol şerit boş, attım kendimi sola. Yoksa sağa atacaktım arkadaşlar, yani sola atmazdım. Yani sol şerit boş olduğu için solladım. Yani ben size her zaman söylüyorum arkadaşlar. Öyle bir durumda mutlaka mutlaka sağ şeride atlayın veya adamı arkadan çarpın. Yani sol boşsa sola atlayın arkadaşlar. 25-12 25-12. Adamı teleportlayacağız diye. Hafiften. Buyur abi. Tamamdır. Onu da yol verdik. Orada bir kaza oldu yalnız. Skoda şu, bakın görüyor musunuz? Orada bir Skoda'nın takla atması söz konusuydu ve başardı arkadaş. Türk mü? Türk değil. Yol verelim, dönecek galiba. Şöyle yol verelim. Dön abi. Dön abim dön. Dur dur. Sakin sakin. Tır. Tır abicim. O adam zaten önceden kaza. Bak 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 hareketlere bak. Ya abi. Mumu. Mumu 61 ton kardeşim. Bak. Hata sende. Hata sende kardeşim. O adam zaten durmuş. Yani yolu kapatmış abi. Yani o adamın başına bir şey gelmiş. Sen adamı kaç metreden görüyorsun, hala gelip çarpıyorsun ya. Gözünü seveyim yapmayın ya. Vallahi yapmayın arkadaşlar.
Sanki adam ters yönde önünüze geliyor gibi korna basıyor adam. Yol mu veriyorsun abi? Ne yapıyorsun anlayamadım. Ay ay. Aman abim bu da üstüme üstüme geliyor ya. Vallahi billahi arkadaşlar. Ya abi oyun çok değişik bir hale almaya başladı. Bakalım nereye kadar gidecek bu ters yönler, çimlerden sürmeler falan falan bakalım. Vallahi ne olacak sonumuz belli değil. Bak görüyor musun, üstüme geliyormuş gibi. Allah'ım ya Rabbim ya. Takla attıracaklar ama bugün başaramayacaklar. %1 hasar. Hadi bakalım. Hadi bakalım. %1 hasar. Beni geçti. Yani yol verdi az önce. Şimdi de geçiyor. Abi sen ne yapıyorsun? Ben anlayamıyorum bu işi abi. 15.56 ne yapıyorsun abi? Yani bu ne abi? Bu ne yani? Kickleyelim abi ya. 15.56 tehlikeli sürüşten atalım. Tamam, tehlikeli sürüş abi yani böyle bir şey yok arkadaşlar. Bu ne ya? Ya virajda solluyorsun, tamam solla eyvallah. Adam gibi geç git o zaman, problem yok. Ama bu nedir arkadaş? Önümde çimlere uçuyorsun ya gözümün önünde. Vallahi billahi abi anlamış değilim. Aman abi dörtlerimizi açalım burada, ne olur ne olmaz. Yine yavaş gidiyorum korkudan. Başımıza sırf bir şey gelmesin diye. Tamam şu an güzel arkadaşlar. Vallahi fıstık gibi gidiyoruz şu anda. Bir sıkıntı bir olay yok gibi duruyor. Ama adamı nasıl yolun ortasından çektirdim arkadaşlar. Fark ediyor da. Admin geldi. Çekil. Hop hop. Abi senin yapacağın harekete ben. Bizdenmiş bir de, yazıktır ya. Vallahi ya. 10 fazla olur. 3 yapalım. Yani ayıptır abi. Yemin ediyorum ayıptır ya şu hareket. Şu hareket ayıptır arkadaşlar. Çarpmadığı için öyle bir bana attım. Ya 5 günde atabilirdim. 3 gün attım. Bilmiyorum neden 3 gün attım. 5 günde atabilirdim ama fazla bir teması yoktu. Beni uçurdu yan tarafa. Abi basma. Devam et hadi kardeşim ya. Samsunlu. Hadi abi, hadi abi. Kafamı şişirme. Yani görmüş olduğunuz gibi arkadaş bizden bir de ya. Abi nasıl böyle bir şeye cesaret edebiliyorlar? Anlamıyorum ya. Arkadaş ya şu hareketin mantığı ne ya? Bir bana anlatın şunu abi ya. Adam geliyor tamam mı? Karşıdan birisi var gibi düşün. Şöyle yapıyor, şöyle yapıyor. Ya abi bu ne demek ya? Bu ne abi? Ya böyle bir hareket yok ya. Ya gerçekte bunu yapsalar adam 50 takla atar abi arabayla ondan kaçacağım diye.
Görüyorsunuz zaten çimlere uçuyorum. Yok bir yere uçuyorum. Adam önüme kırıyor abi. Böyle hareket yapıyor ya. Düz yolda. Dümdüz yol ya. Yol dümdüz abi, böyle önüme geliyor ya. Vallahi billahi bilerek yapıyor ya. Hayret bir şey ya. Aman abi bak, aman abi. Aman abi. Ya abi zaten kenara kaçıyorum. Hala üstüme geliyorlar. Oha, ne oldu abi burada ya? Heh, şunları da banlayalım. Dur abi, şunu da banlayacağız. Nerede o? Şu sarı. 162 5D. Tamam, o da gitti. Banlandınız bu arada. 3 arkadaşımız için de. Başka ne var göremedim. Çok karıştı burası arkadaşlar. Ortalık kaos alanına döndü. Çok karıştı. Başka bir olay varsa onlara da videodan bakacağım. Görebildiğimi banladım şu anda. Yani inanılmaz abi. Arkadaşlar diyecek hiçbir şey yok şu an. Yani diyecek hiçbir şey yok arkadaşlar. Bu arkadaş niye dönemiyor hala? Dönmeye çalışıyor. Hala dönmeye çalışıyor. Acemi biraz. Dur abi sakin. Bu adamın ne olduğunu ben tam göremedim. O yüzden bir şey yapmıyorum şu anda. Evet. Evet, görmüş olduğunuz gibi. Evet. Al. İki tane ters yön, bir tane tehlikeli sürüş. Şunu kilitleyelim. 417. Tehlikeli sürüşten. Şunu atalım. 564 wrong way. Şunu da atalım. 3081 wrong way. Bu seferlik kilitliyorum. Bir dahakine banlayacağım. Hayret bir şey ya. Vallahi hayret bir şey arkadaşlar. Ya gelip gelip çarpıyorlar. İnanılmaz ya. Ya abi adam ters yönden geliyor. Tamam eyvallah. Ya frene basmışım. Atmışım kendimi çizgiye, buradan aradan geçsin diye. Adam her şeyi yapıyorum. Adam geliyor kafadan bana vuruyor arkadaş. Ulan nereye kaçıyorum benim kaçacağım yere? Hayret bir şey. Heh, oldu %31 hasar. Bravo. Vallahi bravo ya. Ulan hasarsız geleceğiz dedik. %1 dedik. Bak şu olana bak. Evet yine ağzımıza ettiler arkadaşlar. Sağ olsunlar. Yani feci bir kaza oldu orada. Vallahi bayağı karambole bir kaza oldu arkadaşlar. Gördünüz zaten. Ama neyse, sıkıntı yok. Gerekeni yaptık. Gözümden kaçanlar olursa da arkadaşlar siz videodan raporlayabilirsiniz. Ben bazen kaçırıyorum, unutuyorum. Mesela banlayacağım diyorum ulan şu adamı. Bir bakıyorum videodan sonra unutmuşum. Bak. Hay senin kim olan? 27 09. Evet. Banlandınız. Evet abi. Yani inanılmaz. Ya abi nasıl bir sürüştür arkadaş bu ya? Ya zaten bu Scania, Volvo bilmem ne tırlarla yük almadan dolaşanların çoğu troll arkadaşlar. Yani yüksüz ne alaka abi tırla dolaşmak? Skoda koymuşlar abi. Ya Skoda ile gezenler de troll zaten. Bak ters yöne bakar mısın? Bak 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 bak.
Kick diyelim abi. Devam et. Devam et Çağrı. Kardeşim yolun ortasında durma. Devam et. Yol vermek zorunda değilsin Çağrı. Devam edeceksin abi. Ben duruyorum diye sen durmayacaksın. Sen admin değilsin abi. Sen yoluna devam edeceksin. Oyununa bakacaksın ben yokmuşum gibi. Evet. Fena değil arkadaşlar. Durum güzel. Durum fena değil. Buradan döneceğiz. Döneceğiz de. Trafik felakettir vallahi burada da. İnanılmaz ya. Vallahi felç buralar. Arkadaşlar bakar mısınız? Hadi Cemil. Hadi Cemil. Bas birazcık Cemil. Ay ay. Al işte bak. Görüyor musunuz abi? Bitmiyor abi adamlar. Bitmiyor. Bitmiyor. Bitmiyor arkadaş. Bitmiyor. Aha burada kaza oldu. Ne olmuş abi burada? Şunu bir halledelim. Of ne oldu lan orada göremedim ya. Kaçırdım abi, orayı göremedim. Şurada bir şey oldu. Çağrı Toprak çarptı mı ne yaptı artık? Orasını tam göremedik arkadaşlar. Şuradan benzinliğe gireyim. Hiç servise bulaşmak istemiyorum. Benzinliğe gireceğim. Motor gitti bu arada. Motor geldi bu arada. Şuraya şöyle yanaşayım arkadaşlar. Tamam. Oğlum basma, kafam şişti. Basma ya. Ne basıyorsun abi ya? Abi niye korna spam'i yapıyorsunuz? Yasak abi korna spam'i. Basmayın abi şu kornaya ya. Allah Allah. Hayret bir şey abi, ne kornaya <laughs> basıyorsunuz oğlum? Tamam gördün. Şöyle yapacaksın. Dit dit. Bu kadar abi. Bu yani yapacağınız şey ya. Neyse arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi yine başımıza gelen gelene. Polis aracımız var. %31 hasarımız var. Ters yönler, uçmalar, çarpmalar. Ya neler neler arkadaşlar. Dedim hasarsız bitiririz ama olmadı. Her neyse arkadaşlar, umarım videodan keyif almışsınızdır. Hepinize şimdiden iyi oyunlar. Görüşmek üzere.